2020 yılının bursluluk sorularını çözüyoruz. 6. sınıf seviyesinde 2. bölümde kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben paylaşımda bulunacağım. Şurayı bir düzelteyim. Ondan sonra hemen başlayalım. Şu ekranı. Evet. Şöyle hemen paylaşıyorum birazdan. Şöyle açtık. Bakın bakalım görünüyor mu? 17. soruyu çözmüştük en son. Şimdi sırada 18. sorumuz var. Şöyle biraz büyütelim soruyu. Aynı düzende devam ediyoruz. Buyurun. Fatma diye başlıyor sorumuz. Evet. Kolay bir soru. Simitçiden aldığı eşit büyüklükteki 8 simidi 24 arkadaşına paylaştırmıştır. Paylaştırmak, pay etmek, eşit bölmek. Bunlar hep bölme işlemini gerektiren şeyler. Evet. Kalemimizi seçelim. Hemen başlayalım. Fatma simitçiden aldığı eşit büyüklükteki 8 tane simidi, 8 simidi arkadaşlar 24 arkadaşına paylaştırmıştır. 8 simidi 24'e paylaştırmış. Yani işlem bu aslında. Biz bölmeyi kesirle gösteriyoruz. Kesir de bir bölme işlemidir çünkü. Eşit pay aldığına göre arkadaşının pay bir simidin kaçta kaçıdır demiş. Bunu sadeleştireceğiz yani. 8'e bölebilirsiniz ikisini de. Böldüğünüz zaman 1 bölü 3 yani 3'te 1'i kadarmış diyoruz Bursa. 19'a geçelim. Şu tarafta olacak. Şöyle uzun bir soru gibi duruyor. Evet, şöyle küçülteceğiz demek ki biraz. Şöyle bir soru. Evet, eş parçaların modelleri taralı bölgelerini temsil ettiği kesirleri görüyorsunuz. 1 tam 7 bölü 10'la 4 bölü 5. Bunların çarpma işleminin doğru modellenmiş halini bize soruyor. Yani bunları üst üste yapıştıracağız demek oluyor aslında. Şunu alıp bunun üstüne iki defa yapıştırmamız gerekiyor. Bu da hangi şıkta varsa cevabımız o. Çok zor bir soru değil.
Direkt ikisini üst üste yapıştıracağız. Hemen de söyleyeyim. Bu 4 bölü 5. Bakın burası 4 bölü 5, 4 bölü 5. Evet, diğeri de tamam boyalı burası. Evet, Adana şıkkı gibi duruyor. Bu 5 bölü 5 gibi boyamış. Şu kırmızı kısımdan bahsediyorum. Şundan dolayı olmaz. Buraya baktığınız zaman bu tamam 4 bölü 5 olarak boyamış ama bu 3 bölü 5 olarak boyamış. Bundan dolayı olmaz. Bu 3 bölü 5 olarak boyamış. Bundan dolayı olmaz. Cevabımız o yüzden Adana olacaktı. Hemen 20. soruya geçelim. Evet. Buyurun. Kesirlerde işlemler. Önce hepsini bir kesir yapmak lazım. Ondan sonra hakkını vermek lazım. 2'nin paydasını bir yazalım. Bu da bir kesir sonuçta. 2 bölü 1 diye yazalım. Sonra paydaları kaçta eşitleyeceğime karar vereyim. 15, 5'in katı olduğu için 15'te birleşebiliriz. Hepsini 15 yapmaya çalışalım. Bakalım. Evet, cevaplar geliyor. Güzel. Kolay bir soru. Bunu 3 ile genişletelim 15 olur. Bunu 1 ile genişletelim. Bunu da 15 ile genişletelim. Hemen işleme koyulalım. Güzel. Şöyle 3 kere 8 24 bölü 15. Burada işlemlere dikkat. Eksi var orada. Bu 4 bölü 15. 1 ile genişlettiğim için etki etmedi. Artı burası da 30 bölü 15. Bakalım. Hepsinin paydası 15 artık. Ortak payda da birleştirdik. Üst taraflara bakalım. 24'ten 4'ü çıkarsak 20, 30 eklersek 50. 50 bölü 15 şıklarda yok. Demek ki sadeleşecek. İkisi de 5'e bölünür hocam. 10 bölü 3. Yani cevabımız. Evet, geçiyorum. Bir çözümleme sorusu. Daha önceki senenin sorularını çözdüğümüzde de karşılaştık. Bununla ilgili taktikler vermiştik. Pratik yapabileceğiniz bir soru. Dikkatli olunuz. Buyurunuz.
Hocam bende hala 20. soru var.
Öyle mi? O zaman bir paylaşım hemen durdurayım.
Evet.
Tekrar paylaşayım. Şimdi bir daha bak bakalım. Şöyle paylaşalım.
Oldu mu?
Oldu hocam.
Tamam. Hadi bakalım çözümlenmiş hali. Vermiş acaba bu sayı neyin çözümlenmiş hali? Hangi ondalık gösterimin? Bakalım cevaplar. Güzel. Çok iyi. İyi geldi. Burada tabloda kurabilirsiniz. Basamakların olduğu yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı gibi kurup oradan da net bir şekilde söyleyebilirsiniz. 8. sınıfta inanılmaz işinize yarayacak bir konu burası. Çünkü 8. sınıfın da temeli oluyor. Bazı hatalarımız var. Şimdi şöyle düşünün. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onda birler basamağı, yüzde birler basamağı diye şöyle bir tablo kurayım. Belki daha çok işinize yarar. Daha kolayınıza gider. Sonra buraya ait buralardaki sayılara yerleştirelim. Yüzler basamağında ne var? 2 var. 2 tane yüzlük. O zaman buraya 2 gelecek. Onlar basamağında var mı? Yok. Onluk yok. O zaman 0. Birlik var mı? Var. 5 tane birlik hemen koydum. Ondalık kısma geçerken şuraya virgül atmayı unutmuyorum. 205 tam olacak. Dolayısıyla Adana, Bursa'yı elediniz. 8 tane onda birliğimiz var. Hemen burası da doldu. Yüzde birliğimiz 2 tane. Burada doldu. 205 tam yüzde 82 olarak cevabımız ortaya çıktı. Hocam ben başka yolla yapacağım. 2 tane yüzlük 200 alın yazın. 5 tane birlik 5. 8 tane onda birlik onda 8. 2 tane yüzde birlik yüzde 2 deyip böyle alt alta koyup toplamaları yaparak da sonuca ulaşırsınız her türlü. Evet, 21'i de çözmüş olduk. 22'ye geçiyorum. Yuvarlama sorusu. Dediğim gibi daha önceki videoda da söylediğim gibi burada da arkadaşlar yani 2023 ile şeyde olacağı gibi, bursluluk sınavında olacağı gibi 2020'de de sadece birinci dönem konularından sorumluydunuz. Sorumluydu o zamanki 6. sınıflar. Bu sene de aynı şekilde bu konu dağılımı şeklinde gelecektir. O yüzden 2020'nin videosunu iyi takip edelim. Soru çözümlerine dikkatle bakalım, inceleyelim. Evet, onda birler basamağına yuvarlandığında elde edilen ondalık gösterim 104. Tam onda 9 olmuş. Yani etkilenmiş onda birlik. Demek ki kare oraya göre bazı sayıların gelmesi gerekiyor. Acaba hangi sayıların gelmesi gerekiyor ve onların benden toplamını istiyor.
Bakalım. Neler gelmeli hocam? Buraya bir kere 5 gelmeli en az. 6, 7. Rakamlar farklı diyor mu ona da dikkat ederim. Demiyor. O zaman bunların hepsini alabilirim. 9'a kadar sayıların toplamı. Şöyle bakalım. 5, 6, 11. 9 eklersek 20. 15'te bunlar 35 olacak. Bunların hepsinin toplamı. Yani cevabımız Adana olacaktı diyoruz ve geçiyoruz. 23. soru ondalık gösterimlerde bölme işlemi. Bunu da bir E.Ç. K ile bölme kuralı anlatmıştım. Bakalım kimler hatırlıyor. Bölmeleri yaptıktan sonra çarpmayı yapabilirsiniz yani. Evet, biraz işlem istiyor ama sadece işlemden dolayı zaman kaybımız var. Şöyle ben bir hatırlatayım. Hocam 27'yi 4,5'a nasıl bölüyoruz? Bir kere virgülden sonra bir basamak var. Buraya da virgülden sonra bir basamak ekliyordum. Sonra virgülleri kaldırıyordum. Eşit şartlar altına alıyordum. 270'i direkt 45'e bölünüz. Böldüm hocam. 6 kere. Tam 6 kere geliyor. 270. Yani buradaki ilk kesrimizin cevabı zaten 6 tam. Çarpı. İkinci kesre bakıyorum. 36'yı 4,5'a nasıl böleceğim? Virgülden sonra bir basamak var. Burada da bir basamak koyuyorum. Güzel. O da sonra virgülleri kaldırıyorum. 360 bölü 45. 360'ı 45'e bölüyorum. O da 8 kere. Tam 8 kere. Burası da 8. 8 tam. 6 tam. 8 tam çarptığınız zaman cevabımız 48 oluyor. Cevabımız Adana. 23. Adana olarak karşımıza çıktı. Evet. Geçiyorum 24. soruya. Son iki sorumuz. Bu şekilde bursluluk sorularını bitirmiş olacağız. 24. soruda yine ondalık gösterim sorusu. Bu bir kesir ve kesirler bir bölme işlemidir. Kesinlikle unutmuyoruz. Buyurunuz.
Direkt böleceğiz. En kolay yolu bu. Direkt 148 18'e böleceğiz. Devirli gelebilir. Hepsinde 8 tamı gördüğüm için biraz uyanık davranalım. 144 çıkarttım 4. Olmadığı için virgül attım. Buraya bir 0 ekledim. Hemen iki kere dedim. 36 çıktı 4. Başka yok. Virgülden sonra olduğu için yine bir 0 ekleme şansım var. Yine iki kere. 36 4 yok. 40'ın içinde iki kere. 36 4 yok. Böyle böyle gidiyor. Yani bu ne demek? 8,222 gidiyor. Yani 8,2 devrediyor. Burada sadece 2 devrettiği için 2'nin üstüne devir sembolünü koymuş olduk. Cevabımız Ceyhan. Zaten sizler de bulmuşsunuz. Güzel bir hatamız var. Aman dikkat. Hata varsa bunları hemen bir tekrarını yapınız. Çünkü orada sıfır koymuyoruz. Virgül koyunca sıfır koyma hakkımız zaten olmuş oluyor. Evet. Şunu küçültelim. Son sorumuz. Buyurun bakalım. Görelim size.
Öğretmenim, sanırım bu soru kazanım kavramada vardı.
Vardır. Doğrudur. Bu soruyu ben de hatırlıyorum. Daha önce de çözmüşüzdür. Kesir konusunu işlerken biz böyle çıkmış sorulara da bakıyoruz. Hadi bakalım. Konya'da güzel pide olur. Sistemli düzenli ilerlerseniz hata yapmazsınız. 40 tane yolcumuz var. Burada kıymalı pide yiyenler var. Kıymalı, peynirli var.
Ve kuşbaşılı var. Şöyle. Bir cevap geldi bakalım. Evet, güzel cevaplar geliyor. Şimdi yavaş yavaş çözmeye başlayayım. Yolcuların 1/4'ü ikişer porsiyon kıymalı. Şimdi 40 yolcunun 1/4'ü nedir öncelikle? 1/4'ü 4'e bölümü kadar da düşünebilirsiniz. 10 yolcu. 10 yolcu kıymalı pide yiyecek ve ikişer porsiyon yiyorlar. O zaman bunlar 20 porsiyon yemek yiyorlar. Kıymalı pide yiyorlar. Peki 5'te 2'si birer porsiyon peynirli. 5'te 2'sini bulalım. 40'ın 5'te 2'si. Şöyle sadeleştirdim. 1, 8, 16 yolcumuzda şöyle yazıyorum. 16 yolcumuzda peynirli yiyor ve birer porsiyon. O zaman hepsi birer porsiyon yediğine göre toplamda 16 porsiyon peynirli pide yeniyor. Geriye kalanlarsa şimdi 10 kişi burada, 16, 26, 14 kişi de demek ki kuşbaşı yiyor ve bunlar da ikişer porsiyon yiyor. Demek ki onlar da 28 porsiyon kadar kuşbaşılı tüketiyor. Yediği çeşitlerden, yolcuların yediği çeşitlerden toplam porsiyonu en fazla, önce en fazla olan, toplam porsiyon olarak en fazla olan kuşbaşılı yiyenler. O zaman burayı kuşbaşılıya çevireceğiz. Evet, kuşbaşılı, kuşbaşılı. En az yiyenler, en az porsiyonu en az olan da peynirliye denk geliyor. O da bu. Yani cevabımız Bursa olmuş oluyor. <clears throat> Evet. Burada 2020'nin sorularını çözmüş olduk. Paylaşımı durduralım. 2020'yi bitirdik. Bir sonraki videomuzda 2021'i çözeceğiz.